Gibidir. O kısımda bazı elastik liflerin olmamasına bağlıdır bu. O elastik liflerini tekrar ucuca getirip birleştirmek gibi bir yöntem yok maalesef.
Yöntem yok. Üst kısımda olan çatlaklara bir çözüm yok.
Yok. Yok.
Ancak alt kısımda olan çatlakları da o cerrahi olarak karın germe operasyonunda zaten almış oluyorsunuz.
Cerrahi olarak alabiliriz. Evet.
Peki karın gerdirmek isteyen bir hasta ne kadar bir süreyi gözden çıkarsın? Gelecek hastaneye, nasıl bir operasyon geçirecek?
Hı hı. Bu ameliyat narkoz altında olur. Bir iki gün hastanede kalması gerekir. Drenleri vesairesi olacağı için pansumanın ufaltılması 5 gün bir haftayı bulur. Dikişlerin alınması 2 haftayı bulur. Ağır bir ameliyat olduğu için tekrar işine dönmesi en az 2-3 hafta sonra mümkün olur.
2-3 hafta sonra.
Tabii.
Peki tarif ederseniz nasıl bir kesik oluşuyor ve daha sonra neler yapıyorsunuz?
Şimdi plastik cerrahi gelişimi esnasında yıllar içinde bu kesimin şekli çok değişmiştir. Bin bir türlü kesi şekli vardır ama şu anda en yaygın yapılan izin en az kalacak şekilde bikininin içinde bırakacak tarzda bir ameliyat. İzlik mümkün olduğu kadar kısa ve çamaşırın içinde kalacak tarzda yapıyoruz.
Bu iz kalıcı ama.
Kalıcı tabii. Yalnız şöyle düşünmek lazım. Sezaryen izinin kaldığı bölgede sezaryen izinin biraz uzunu gibi düşünmek lazım.
Evet, öyle tahayyül edebilir izleyicilerimiz.
Hasta bu ameliyattan sonra iyileşme bittiğinde bikiniyle plaja gidebilir. Dışarıdan gözükmez.
Görünen yerde herhangi bir müdahale olmayacak. Bu arada göbek deliğinin de değiştiğini hatırlatmakta fayda var zannediyorum.
Aslında şöyle göbek deliğinin yeri değişmiyor. Şöyle yapıyoruz. Şöyle cildi kalktığını düşünün. Göbeğin çevresinden kesip aşağıda bırakıyoruz. Cildi aşağıya geliyoruz. Fazlasını alıyoruz.
Tekrar etrafını dikiyorsunuz.
Göbeğin olduğu yeri tekrar bir delik delip oradan dışarıya çıkartıyoruz. Yani göbek aynı yerde kalıyor. Aslında çevresindeki cilt aşağıya kayıyor. Germe sonucunda.
Dolayısıyla böyle bir göbeğin yeri değişmiyor, daha doğru bir tabir.
Aslında göbeğin yeri değişmiyor yani. Çünkü insanların aklında böyle gözünde garip bir görüntü olacakmış gibi. Göbek sanki aşağıya kayıyormuş gibi geliyor. Öyle olmuyor. Göbek yine yerinde kalıyor.
Peki geçelim botoksa.
Hı hı.
İnsanlar süper modellerin yüzlerine çok özeniyorlar. Sizce kusursuz bir yüzde neler olmalı, nasıl olmalı, yüzün orantısı nasıl olmalı ve botoksta siz neler yapıyorsunuz?
Şimdi yüzün ayrıntısı oranına girersek vaktimiz yetmez.
Çok uzun.
Çok uzun, çok ayrıntılı.
Kısaca anlatamıyor muyuz?
Şimdi biz bunu yıllar içinde öğreniyoruz. Hatta pratiğimiz, biz işimiz gereği devamlı insanların yüzüne bakarken devamlı bir çizim yaparız, oranlarız. Bir problem var mı yok mu diye. Çok çok uzun bir konu. Ama kabaca şöyle söyleyeyim.
Kusursuz bir yüzün tarifi uzun.
Kaşın dış bölü 1/3'ünün yüksekte olması tercih edilir. İki burun kanadının arasındaki uzaklığın iki göz pınarı arasındaki uzaklığa eşit olması tercih edilir. Yani bunlar Genel olarak kabul edilen kurallardır.
Evet.
Onun dışında kulağın açısıyla burnun açısı arasında bir ilişki vardır.
Evet, bunlar tabii o zaman açılar olarak bayağı ince ince tarif edilmesi gereken.
Çok çok Aslına bakarsanız hastanın fotoğrafını çekip fotoğraf üzerinde çizerek incelemek gerekir tabii.
Konuşmak daha etkili oluyor. Evet, peki botoksa geçelim. Botoks son zamanlarda çok duyulan bir uygulama. Nedir botoks ve kimlere uygulanıyor?
Botoks artık çok biliniyor bildiğim kadarıyla. İlk başlarda yılan zehri falan diye tanındı.
Nedir? Bu yanlış bilinenlerden bir örneği.
Tabii yanlış.
Nedir botoksun maddesi?
Botoks bir bakterinin toksininden elde edilen çok çok zayıflatılmış bir preparat. Sonuçta bu felce yol açan bir zehir. Yalnız laboratuvarda çok fazla zayıflatıldığı için felç yapıcı etkisi çok çok küçük. Ve sadece enjekte edildiği yerlerde yüz mimik kaslarını felç ediyor. Bir de ne faydası var? Mimik kasları felç olduğu için cilt kırışıklıkları kalmıyor, açılıyor hemen. Mesela yüz felci olmuş birisinin felç olan tarafında kırışıklık yoktur. Alnını kırıştıramaz. Çünkü kasları çalışmaz.
Siz de güzellik uğruna yüzü bir anlamda felç ediyorsunuz.
O kasları bu yalnız biraz bir ressam gibi düşünmek lazım. Botoks da bizim fırçamız gibi düşünmek lazım. Yüzdeki kırışıklık olan yerleri botoksa bir fırça atıp düzleştiriyoruz orayı. Öyle düşünmek lazım.
Peki sadece güzellik amacıyla mı uygulanır botoks?
Hayır, botoksun çok kullanım alanı var. Yani tıpta neredeyse her branş kullanıyor kendine göre.
Mesela?
Mesela migrende kullanıyor. Migren ağrılarının önlenmesinde kullanıyor. Şaşılıkta kullanılıyor. Şu an aklıma gelmiyor ama yani internette bir arama yapsanız kullanmayan branş yoktur neredeyse.
Peki yüzde özellikle sizce hangi yaşlarda olan hanımlar bunu tercih etsinler? Çok genç kadınların da kullandığını görüyoruz.
Hı hı.
Kimlerin ihtiyacı vardır gerçekten botoks yaptırmaya ya da bu tarz yüzde estetik müdahaleleri?
Şimdi ihtiyaç gibi düşünmemek lazım bunu. Normal görüntüsünden daha iyi olmak isteyen herkes kullanabilir. Tabii biraz kırışıklık olması gerekiyor. Yani botoks tabii kırışıklığı açmak için yapılıyor. Ama yaş sınırı yok.
Peki sizce sonuç her zaman daha iyi mi oluyor? Çünkü sanki çok da doğal olmayan görüntüler elde edilebiliyor.
Uygun kullanılırsa çok güzel sonuçlar alınıyor gerçekten. Kırışıklık olmasına gerek yok. Kaşı kaldırmak için de kullanılıyor mesela. Yani kırışıklık yoksa bile uygun kullanıldığında kişinin kaşını biraz kaldırıp daha güzel bir görüntüye yol açabilir.
Son olarak sizden botoks, karın germe ve göğüs ameliyatlarının fiyat aralıklarını alalım. İzleyicilerimiz belki bu kadar dinlediler, merak ediyorlardı.
Fiyat vermek mümkün değil. Şimdi
Fiyat aralıklarını alalım. Hiç mi fiyat veremiyorsunuz?
onu da vermeyeyim tabii. Çünkü hastadan hastaya çok değişir. Telefonda bize sorup bunu soran hasta çok. Böyle böyle karnında sarkma var. Mutlaka hastanın gelip muayene olması gerekiyor.
Peki. Seyirciler, bugün karın germe, göğüs operasyonları, estetik ameliyatları ve botoksu konuştuk. Operatör Doktor Oytun İdil'le teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.